Tarım ve Orman Bakanlığı ile Türk Veteriner Hekimleri Birliği arasında imzalanan protokolle kedi ve köpek sahiplerine besledikleri hayvanlar için pasaport çıkartma ve mikroçip taktırma zorunluluğu getirilmişti. Bu kapsamda tehlike arz eden köpek ırkları on dört Ocak iki bin yirmi ikiye kadar mikroçip takılması mecburi olacak. Belirtilen tarihe kadar mikroçipi taktırmayan hayvan sahiplerine on bir bin T L idari para cezası uygulanacak. Ayrıca mikroçipe sahip olmayan köpeklere Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleri tarafından el konulacak. Tehlike arz eden köpek ırklarına mikroçip takılmadan önce kısırlaştırma yapılması gerektiğini ifade eden Başkan Kiziliner şunları söyledi.
Geçen yılın son döneminde e, Hayvanları Koruma Kanunu değişti. E, değişen maddelerine göre e, yasaklı ırk tabir edilen köpek ırkları ki e, Japones Tosa var, e, Dogo Argentino var, Pitbull var ve melezlerinin e, kayıt edilmesiyle alakalı e, bu tip e, hayvan sahiplerine e, on dört Ocak'a kadar süre tanındı. Bunun için e, bu tip ırkların sahiplerinin yapması gereken e, köpeklerini kısırlaştırdıktan sonra e, veteriner hekim e, meslektaşlarımızdan aldıkları kısırlaştırma belgesiyle birlikte Tarım İl Müdürlüklerine e, başvurmaları gerekiyor. E, Tarım İl Müdürlüklerinde bu tür hayvanların çipleri takılıp e, kendilerine e, yeni kimlikleri verilecek ve böylelikle on dört Ocak'tan sonra e, ceza almalarının önüne geçmiş olacaklar. on dört Ocak'ta e, hala kaydedilmemişse bu tür hayvanlar e, Doğa Koruma Milli Parklar ve e, Haydi tarafından e, bu köpeklere el konulacak. E, köpek sahiplerine on bir bin lira idari para cezası e, uygulanacak. E, kanun şu an bunu gerektiriyor ve e, süre, bunun için süre her geçen gün azalıyor.